Merhaba arkadaşlar, Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim sık sık yaptığım, komşularımın da ısrarla tarifini istediği pide tarifimi paylaşmak istiyorum. İsterseniz hemen tarifimizin yapım aşamasına geçelim. İlk önce yoğurma kabımın içerisine tepeleme bir yemek kaşığı maya, daha sonra da üç yüz mililitre ılık suyu ekliyorum ve bir fincan sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağı da ekledikten sonra şöyle spatulamla bir karıştırıyorum. Hemen unu ekliyorum. iki yüz mililitrelik bardak ile ölçtüm arkadaşlar. İlk önce üç bardak ekledim. Üzerine de bir tatlı kaşığı tuz ekleyip biraz toparlıyorum. Toparladıktan sonra bir bardak daha un ekledim. Toplamda dört bardak un kullanmış oldum arkadaşlar. Hamurumu bu şekilde toparladıktan sonra da elimle kıvam aldırıncaya kadar yoğuruyorum. Bu arada malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde videonun altındaki açıklama kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan yardım alabilirsiniz. Yine de sormak istediğiniz bir şeyler olursa bana yorum kısmından yazabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğüm zaman hemen dönüş sağlarım. Gördüğünüz gibi kalan unu da ekleyip hamurumu güzelce toparlıyorum. Şöyle yumuşaklığını da sizlere gösterdikten sonra üzerini kapatıp mayalanması için biraz bekletiyorum. Bu arada iç malzemeyi hazırlamaya geçiyorum. Aşağı yukarı dört yüz gram kıyma kullanıyorum. Kıymanın üzerine üç adet soğanı rondodan geçirdim. İlk önce soğanları ekliyorum. Daha sonra da iki tane büyük boy domatesi rondodan geçirdim arkadaşlar. Domatesi de ekliyorum. Ve şöyle üç dört tane, e, ince yeşil biber kullandım. Bunları da rondodan geçirdim aynı şekilde. Biberleri de ekledikten sonra yarım demet maydanozun da uç kısımlarını ince ince doğradım ve maydanozları da ekliyorum. Kıymam yağsız olduğu için yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Kullandığınız kıyma yağlı ise zeytinyağı eklemenize gerek yok. Daha sonra da bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve baharatları ekliyorum. Baharat olarak kimyon, karabiber, kırmızı biber ve isot kullandım. Damak tadınıza göre baharatı azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Ben e, isotu bir tatlı kaşığı, diğerlerini de birer çay kaşığı ekledim. Ve şöyle e, aşağı yukarı bir yemek kaşığı kadar da domates salçası ekliyorum. Eğer biber salçanız varsa biber salçası da kullanabilirsiniz. Ve güzelce karıştırıyorum.
Başka sevdiğiniz baharatlar varsa arkadaşlar bol bol ekleyebilirsiniz. İç malzememiz bu şekilde hazırlandı. İç malzemeyi bir kenara alıyorum. Bu arada hamurum da mayalanmış. Şöyle hamuru bir toparlayıp hemen bezeleri hazırlamaya geçiyorum. Unladığım kabın içerisine hazırladığım bezeleri koyup üzerini kapatıyorum kabuk bağlamaması için. Toplamda on beş tane beze hazırladım. Hemen ilk bezenin altına ve üstüne biraz un ekleyip oklavam ile bu şekilde açıyorum. Merdane ile de açabilirsiniz arkadaşlar. Aynen e, pide şeklini verelim. Uzun bir şekilde açalım tek yönlü olarak. Ara sıra ters düz ederekten açalım ki tek taraflı e, olmasın arkadaşlar. Tek taraflı açarsanız bir tarafı kalın olur. Hemen ikinciyi açıyorum. Tepsinin üzerinde e, ikili veya üçlü olarak pişireceğim. Bu yüzden ilk önce bu şekilde açıyorum. Daha sonra iç malzemeyi koyacağım. Şöyle bir tane daha açtığımı sizlere hemen göstermek istedim. Altına ve üstüne un ekleyip oklavam ile ara sıra ters düz ederek açıyorum. İnce açalım arkadaşlar. İnce açtığımız zaman fırında pişerken çıtır çıtır oluyor. Dışarıdan pide almanıza hiç gerek yok. Siz de bu şekilde evinizde hazırlayabilirsiniz. Pratik bir şekilde hazırlanıyor gördüğünüz gibi. Sadece ince açalım. Çıtır çıtır olmasını istiyorsanız ince açmaya özen gösterin. üç tanesini açtım ve tezgahımın üzerine aldım ve iç malzemeyi ekliyorum. Daha sonra kaşık yardımı ile düzgün bir şekilde yaydıktan sonra elimle de kenarlarını kapatıyorum. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açabilirsiniz arkadaşlar. Hangi şehirden, hangi ülkeden izlediğinizi de yazarsanız çok sevinirim. Gördüğünüz gibi üçünü de aynı şekilde hazırladım.
Bu haliyle bile çok güzel bir görünüşü var arkadaşlar. Hemen şöyle elimle kenarlarını kapatıyorum. Bir parmak genişliğinde. Elimle üzerinden bir bastırıyorum. Bu arada fırını önceden açıp ısıtmaya başladım arkadaşlar. Her fırın farklı oluyor. Ben fırınımı iki yüz dereceye ayarladım. Önceden güzelce ısıttım. Gördüğünüz gibi pidelerimi hazırladım. İki tanesini tepsiye aldım arkadaşlar. Kenarına bu şekilde elimle şekil veriyorum. Görüntüsü daha güzel oluyor. İsterseniz siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde şekil verdikten sonra bir tane yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı yoğurt ekleyip şöyle güzelce çırpıyorum ve kenarlarına sürüyorum pidenin. İsterseniz sadece yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Daha sonra da fırınıma pişirmeye gönderiyorum. Arkadaşlar sizlere şunu söylemek istiyorum. Tezgahın üzerinde yaptığınız zaman tezgahtan alması zor oluyor. Bu yüzden açtığınız bezeleri tepsinin üzerine aldıktan sonra iç malzemeyi koymanızı öneririm. Videoyu fazla uzatmak istemedim arkadaşlar. Hepsini pişirdim. Şöyle sizlere pidelerin son halini de göstermek istiyorum. Gerçekten çıtır çıtır bir pide oldu. İncecik hamuruyla ve iç malzemesiyle harika bir pide oldu. Şöyle kestikten sonra sizlere inceliğini de bir göstermek istiyorum. Çok da güzel pişti. Görüntüsü de lezzetini belli ediyor zaten arkadaşlar. Artık ben burada videomun sonuna geldim. Siz videomun son halini izlerken ben veda etmeye geçiyorum. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.